Black Desert Online günümüzde oynanılması en muhtemel oyunlardan bir tanesidir. Her ne kadar zaman zaman yorumlasak da bazı açılardan eşsiz oyun olduğunu söylemek mümkün ve MMORPG oyuncuların oynamasa bile kütüphanesinde bulunması gereken bir oyun olduğunu düşünüyorum. Steam'de tam olarak 5 dolar gibi bir fiyat etiketine sahip olan BDO %100 indirimle tamamen ücretsiz oldu. Hazırsanız siz videoyu beğenip abone olurken ben de anlatıya geçeyim. Ben Toxican. Hazırsanız başlıyoruz. Black Desert Aralık ayında bu MMORPG'nin 10. yılını kutluyor ve ister 10 yıldır oynuyor olun, isterseniz ilk kez oyunu duyuyor olun. Pearl Abyss'te sizin için hala bir şeyler olduğunu söyleyebilirim. Eğer oyunu daha önce oynamadıysanız şimdi hemen 6 Ocak 2025 tarihine kadar Steam üzerinden ücretsiz olarak sahip olma şansınız var. Herhangi bir durumda bir MMO'ya başlamak için zamanınız olmasa bile bir dakikanızı ayırıp Steam'e uğrayın ve bu popüler oyunu hemen tek kuruş harcamadan alın. Ama bekleyin, dahası var, videoyu hemen yarıda kesmeyin. Black Desert 10. yıl kutlamalarının bir parçası olarak 10 yıllık maceranın anısına oyuncuları çok sayıda hediyeyle ödüllendiriyor. Oyuncular Pearl Abyss tarafından sağlanan kupon kodlarını kullanarak özel oyun içi ödüller kullanabilir ve herkes için bir şeyler olmasını da sağlayabilir. Kodlar Steam üzerinden yapılan bir duyuru ile sağlandı. Black Desert Festa'nın bir parçası olarak Sovereign silahlarını ve Kazarat aksesuarlarını geliştirmek için bir çekiç koleksiyonu sağlayacak. Ekranda yazdığı gibi To Another 10 Years kuponu ile yoldaşınıza yeni bir görünüm kazandırabileceksiniz. Yani Kara Ruh Perisi görünüm değiştirme kuponu elde edebileceksiniz. Yine aynı şekilde Great 10 Full Years kuponu ise J'nin sadakat çekici 10. yıl dönümü seyahat seti ve teçhizat ilerlemesinde yardımcı olacak. Yüksek değerli Wax tavsiyeleri gibi eşyalar sunacak. Her iki kod da 30 Haziran'a kadar, yani 30 Haziran 2025 tarihine kadar kullanılabilir olacak. Şenliklere ek olarak maceracılar oyunun çarpıcı manzaralarında süzülmek için bir efsanevi rüya atı ve 16 Ocak 2025'ten itibaren 14 günlük bir uçuş için geçici bir ejderha bineği olan Dusk Wing kazanabileceksiniz. Bu ödüllerin hepsinin süresi doluyor. Bu nedenle oyunu ücretsiz olarak almak, giriş yapmak ve ödüllerinizi almak için beklemeden hızlı bir şekilde giriş yapmanız gerekiyor. Black Desert ayrıca Deadeye olarak bilinen yeni bir silahşör sınıfını aktif etti. Oyuncular adına bu sınıfın 24 Aralık'tan itibaren kullanılır durumda olduğunu söyleyebiliriz. Bütün bunlar oyuncuların dört gözle bekleyebilecekleri birçok içerik ve iyileştirmeyi de karşılıyor. Çok büyük bir güncelleme olduğunu söylemek tabii ki mümkün. Bu noktada yapmanız gereken tek şey, özellikle oyun açlığı çekiyorsanız kütüphaneye bu oyunu ekleyip oyuna giriş yapmak. Sonrasını oyuna bırakabilirsiniz. Birçok MMORPG haberleri ve yeni çıkacak MMORPG oyunlarından anında haberdar olmak için kanala abone olup bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Umarım video faydalı olmuştur. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki linkten Discord adresimize gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.